Halk Partili vatandaşlarıma söyleyeyim ki bizim inandığımız altı oklu prensiplerin anayasadan çıkartılması tabii olacaktır. İnönü'nün konuşmasından söz ediyoruz.
Altı oku anayasadan çıkaracağız. Altı oku anayasadan çıkaracağız. Altı oku anayasadan çıkaracağız.
Selam gönderiyoruz. Selam olsun size. Selahattin Demirtaş'a selam olsun. Selahattin Demirtaş'a selam olsun. Selam olsun size. Selahattin Demirtaş'a selam olsun. Selahattin Demirtaş'a selam gönderiyoruz. Selam olsun size. Demokrasi kahramanları. Selahattin Demirtaş'a demokrasi kahramanları. Demokrasi kahramanları. Demokrasi kahramanları.
Buna alışsanız yok. Çünkü daha biz başka heykelli dikeceğiz.
Evet.
Pekala. Ee, bir e, soru daha.
Ee, şimdi sevgili Yıldırım e, Koç, bugün konumuz Kemalizm mi, sosyal demokrasi mi? Çünkü şöyle bir sıkıntımız var. Ee, bunu çok e, görüyoruz da. Hep böyle e, Atatürkçü diyenler kendilerine hep işte ben sosyal demokratım, e, ben şuyum diyorlar ve tabii sosyal demokrasinin aslında ne olduğunu tam e, bilinmiyor. Yani sosyal demokrasi herhalde adında sosyal var diye onu çok iyi bir şey görüyorlar. E, şimdi aslında tabii aslında biz Atatürk döneminde yapılanlara bakılınca Atatürk'ün C H P'sinin sosyal demokrasiyi benimsemediği çok açık. Yani ama yirmi üç Aralık bin dokuz yüz on sekiz tarihinde İstanbul'da Doktor Rıza Nur Başkan'da Sosyal Demokrat Parti kuruluyor. Ve bu parti emperyalist çıkarları koruyan A B D Başkanı Wilson'ın prensiplerine bağlı olduğunu açıklıyor. Kurtuluş Savaşı'nda soğuk bakıyor. Ee, savaştan sonra Cumhuriyet Hükümeti'nden partinin yeniden kurulması e, için e, izin isteniyor. Çünkü parti yirmi iki yılında kendi kendine lağveliyor, kapatılıyor. Savaştan sonra Cumhuriyet Hükümeti'nden tekrar kurulmak için izin istiyorlar. Bakanlar Kurulu'nun on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi beş tarihli kararı ile Sosyal Demokrat Parti'nin yeniden kurulmasına izin verilmemiştir. Ve bu Bakanlar Kurulu kararında Atatürk'ün de imzası bulunmaktadır. Atatürk'ün de imzası bulunmaktadır. bin dokuz yüz otuz yılında tekrar partinin kurulması için başvuruda bulunuyor ancak yine kabul edilmiyor. Tabii bu, e, bilgilerin, e, birçok, e, sosyal demokrasiyle ilgili birçok, e, veri Doktor Hasan İleri'nin Türkiye'de Sosyal Demokrasi bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz doksan isimli kitabı var. Orada bunların hepsi açık açık, e, var. Ama
Bir kere hiç ilişkileri söz konusu değil, yok. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nde Özellikle son dönemde sosyal demokrasi vurgusu ile Kemalizm nasıl bağdaştırılıyor, Atatürkçülük nasıl bağdaştırılıyor anlayabilmiş değilim. Çok büyük olasılıkla da sosyal demokrasinin ne olduğu, nerelerden geldiği, nasıl bir dönüşüm yaşadığı konusunda herhalde yeterli bilgi sahibi olunmadığı için. Şöyle, sosyal demokrasi gerçekten çok ilginç çünkü önce bir işçi hareketi olarak Almanya'da başlıyor. Yani bu bin sekiz yüz altmışlarda Almanya'da yükselen bir işçi hareketi sürecinde ilk kez, e, bin sekiz yüz altmışlı yıllarda bu kavram kullanılmaya çalışılıyor. Lassalle var Almanya'da. Milliyetçi sosyalist diyebileceğimiz bir çizgide. Yani daha sonraki Hitler politikası değil ama milliyetçi ve sosyalist bir çizgide. O bir düelloda öldükten sonra onun yerine geçen bir kişi var. O kişi ilk kez bin sekiz yüz altmış dört yılında bu kavramı kullanmaya başlıyor. E, Schweitzer diye bir adam Aralık ayında Sosyal Demokrat diye bir dergi çıkartmaya başlıyor. Yani siyasi literatüre bu kavramın girmesi bin sekiz yüz altmış dörtte. Daha sonra da bin sekiz yüz yetmiş beşte, e, Marx'ın da arkadaşı olan ama Marx'ın epey de eleştirdiği August Bebel ve Wilhelm Liebknecht bin sekiz yüz altmış dokuzda Sosyal Demokrat İşçi Partisi'ni kuruyorlar. Bu bin sekiz yüz yetmiş beşte adını değiştiriyor. Daha sonra da bin sekiz yüz doksan yılında Almanya Sosyal Demokrat Partisi oluyor. Şimdi ilk başta bir işçi hareketi, ancak bunun içinde Marksistlerin, özellikle Marx'ın bin sekiz yüz seksen üçte ölmesinden sonra Engels'in çabalarıyla bin sekiz yüz doksan bir yılındaki Erfurt Kongresi'nde Marksist bir program benimsiyor. İşçi hareketi olarak başlıyor, onun siyasal alanda uzantısı bin sekiz yüz doksan birde Marksizm ama daha sonra bin dokuz yüz on dörtten itibaren bu tavır değişiyor. Daha sonra bin dokuz yüz on dokuz sonrasında antikomünist bir çizgiye dönüşüyor ve günümüzde de açıkçası emperyal, önce emperyalizmin savunucusu, arkasından kapitalizmin de savunucusu. Önce emperyalizmin savunucusu, arkasından kapitalizmin de savunucusu. Yani Marksizm'den emperyalizmin savunuculuğuna, sömürgeciliği destekleyen bir çizgiye ve özellikle de İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin bazı program, özellikle bin dokuz yüz elli dokuz programı sonrasında da kapitalizmin de savunucusu olan bir yapıya dönüşüyor. Bizim İstiklal Savaşımız döneminde en ufak yardımları, destekleri maddi manevi söz konusu değil. E, açıkçası tam tersine de sömürgeciliği destekleyen ve Atatürk'ün altı temel ilkesinin işte devletçiliğine, halkçılığına, e, karşı bir politika izleyen, bağımsızlık konusunda da, e, açıkçası emperyalist politikalar uyarınca Türkiye gibi ülkelerin bağımsızlığına da karşı olan bir çizgi. Böyle bir değişim ve dönüşüm yaşıyor. Bize de sizin belirttiğiniz gibi, e, Atatürk döneminde böyle bir partinin kurulmasına yapılan başvuruya rağmen izin verilmiyor.
bin dokuz yüz seksen öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin, e, temel belgelerinde de, e, sosyal demokrasi kavramı hiç kullanılmamış. Sosyal Demokrasi Dernekleri Federasyonu var ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel belgelerinde gerek İsmet Paşa'nın gerek, e, Bülent Ecevit'in konuşmalarında, e, belgelerinde böyle bir yaklaşım söz konusu değil. Galiba onlar da Ecevit de çok iyi bilmiyor. Çünkü Ecevit'in altmış altı yılında yayınlanan Ortanın Solu kitabında şöyle diyor, aynen aktarıyorum. Demokrasinin, özellikle Türkiye'de demokrasinin bilimsel demokrasi değil, yalnız siyasal demokrasi değil, aynı zamanda sosyal temele dayanan, sosyal özü bulunan bir demokrasi olması gereklidir diye sosyal demokrasiyi tanımlıyor. Ya bu sosyal demokrasinin geçmişini ve özellikle bin dokuz yüz altmışlardaki çizgisini yeterince izlememenin getirdiği bir şey. Nasıl bir demokrasi? Sosyal bir demokrasi eşittir sosyal demokrasi. E, açıkçası Kemalizmle ilgili değil, Kemalizm, yani bir Kemalistin, bir Atatürkçünün kendisini sosyal demokrat olarak nitelendirmesi kadar e, siyasi terminoloji açısından e, şaşkınlık uyandıracak bir tavır herhalde olmaz. Birbirinin açıkçası günümüzde de eskiden de zıttı olan şeyler. Zaten sosyal demokrasi Birinci Dünya Savaşı sonrasında, e, ikiye ayrılıyor. Bir kesim komünist partilerine dönüşüyor. Yani Bolşeviklerin partisi Rus Sosyal Demokrat İşçi Partisi'dir. Yani sosyal demokrasi dendiğinde bin dokuz yüz on dörde kadar genel olarak Marksist bir çizgi izleyen, on dört sonrasında da bir tarafıyla emperyalizmle uzlaşan ve günümüz sosyal demokrasiye evrele, evrilen bir siyasi çizgi var. Diğer tarafta da, e, komünist partilerine dönüşen, e, anti-emperyalist ama antikapitalist bir çizgiye dönüşen bir yanı var sosyal demokrasinin. Yani gerçekten, e, Türkiye'de sosyal demokrasi dendiğinde ve bunu özellikle Atatürk'ün kurduğu parti içinde gündeme getirenler olduğunda da insan gerçekten şaşkınlıkla karşılıyor.